Neden gözaltına aldınız hanımefendi?
Ne alakası var ya?
Böyle dedi ama dedektifler lüks otomobilinde yüklü miktarda uyuşturucu buldu. Aynı araçtaki bir defterde ise müşteri listesi tutulmuş, gram gram satılan zehir karşılığında alınan paralar yazılmıştı.
Bir de borca vermiş yani.
Kokain satıyor musunuz öyle mi?
Adana'da polis şüpheli bir aracı durdurdu. Emlakçılık yapan kadının kullandığı aracın zulasında 300 gram zehir gizliydi. Otomobilde 5000 lira para ve bir de hassas terazi vardı. Araçtaki uyuşturucunun piyasa değeri 110 bin liraydı. Lüks otomobilde bir de ajanda vardı. Kime ne kadar zehir verildiği, karşılığında ne kadar kirli para alındığı tek tek yazılıydı.
Aldığı verdiği kokainleri yazmış.
Sosyetenin zehir kuryeliğini yapan kadın, alıcıların kimlikleri deşifre olmasın diye soyadlarını yazmamıştı. Deliller fazla söze gerek bırakmasa da o suçlamayı inkar etti.
Neden gözaltına aldınız hanımefendi?
Ne alakası var ya?
2 yıl önce boşandığı eşinin ona kumpas kurduğunu iddia etti ama tutuklanarak cezaevine gönderildi.